İkinci ödülümüz farklı tarzı ve şarkısı Şapur Şupur'la İsmail Y K'nın.
İsmail Y K da Sayın Berberoğlu'ndan ödülü alıyor ve doğru mikrofona gidiyor.
Evet, çok teşekkür ediyorum. Tabii ödüllenmek ve alkışlanmak kadar güzel bir duygu yoktur. O yüzden bugün ben çok mutluyum burada. Öncelikle aileme çok teşekkür etmek istiyorum. Ve doğduğumdan beri benimle birlikte olan ve yürüdüğüm o yolları benimle birlikte yürüyen, İsmail Y K albümlerini bitiren öz kardeşlerim, yurtseven kardeşlere çok teşekkür etmek istiyorum. Ve İsmail Y K'yı da keşfeden Avrupa Müziğe, daha önceler İsmail Y K tanımadan önce İsmail Y K'ya inanmayan şirketler varken Avrupa Müzik, Deniz Erdem, Cengiz Erdem bana inandılar, bana güvendiler. O yüzden onlara çok teşekkür etmek istiyorum. Ee, Hürriyet gazetesine binlerce teşekkür ediyorum ve bu ödülde bana layık gören Türk halkımıza kucak dolusu sevgilerimi yolluyorum. Öpüyorum hepinizi. Çok teşekkürler.
Alkışlarla İsmail Y K. Ve geçtiğimiz yılın umut vadeden son şarkıcısı, daha doğrusu üçüncü ödül. Alkışlarınızla Banu Zorlu.
Vuruyorum bile bile yanlış sahillere, yaralı kuşların kanadıyım.
Buyurun, mikrofon sizin Banu Hanım.
Efendim, hepinize iyi akşamlar. Beni bu ödüle layık gören Hürriyet ailesi ve Hürriyet okurlarına, aileme, annem Yasemen Zorlu'ya, menajerim Ayşe Özdemir'e ve Nazan Öncel'e çok teşekkür ediyorum. Ve bu ödülü benim sanatçı olmamda çok emeği geçen babam adına, Eser Zorlu adına alıyorum ve gönül çiçekleriniz solmasın diyorum. Mersi.
Çok teşekkürler.
Banu Zorlu'yu da tebrik ettikten sonra teşekkür ediyoruz.
Enis Bey'e de çok teşekkür ediyoruz. Alkışlarla sağ olun, var olun. Yerine uğurluyoruz.
Değerli konuklar, şimdi de Altın Kelebek ödüllerinde her yıl bir sanat
Ödüllenmek kadar güzel bir duygu yok. Çünkü ben bugün çok mutluyum, bugün çok seviniyorum. Çünkü Altın Kelebek Ödül Töreni benim için böyle seviyesi büyük olan bir ödül törenidir.